Rusyanın Sibirya bölgesinde bir ton ağırlığında 39.000 yıl öncesine ait yünlü mamut buzağının keşfi, 2010 yılında Rusya'nın Sibirya kentinin bazı bölgelerinde yaşanan şiddetli buz erimesinin ardından, bir ton ağırlığında güzel bir yünlü mamut buzağı keşfedildi. Buzda 39.000 yıl kaldıktan sonra buzağı mükemmel durumdaydı ve kürkü ve kas dokusu hala sağlamdı. Rus bilim adamları tarihte ilk kez tarih öncesi bir hayvandan kan örneği almayı başardılar. Yapılan araştırmalara göre mamutun ölümü bataklığı geçerken meydana geldi ve düşük sıcaklıklar ve çevredeki buz nedeniyle vücut mükemmel durumda kaldı. Güney Koreli bilim insanları ve araştırmacılar, Yuka'nın vücudundan elde edilen DNA örnekleri sayesinde gelecekte nesli tükenen bu türü klonlayıp tarihin en büyük memelilerinden birine yeniden hayat verebileceklerini öne sürdüler. Rusya'nın Sibirya bölgesinde bir ton ağırlığında 39.000 yıl öncesine ait yünlü mamut buzağının keşfiyle bilgi ve bulgular üzerinde bilim insanları titizlikle çalışmaktadır. İleriki yıllarda bu çalışmalarının neticesinde hayırlı haberleri merakla beklemeye devam edeceğiz.